Video çekmeye devam ediyoruz. Daha ışığı yakaladım. Yakın ışık. Bakın oyuna başlıyorum. Arkadaşlar. Oyuna başlayacağım. Bakın bakın. Oo, hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın kılıç alabiliyorsunuz. Bakın. Bu tenisi bırak. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu gördüğünüz şirin yıldız da benim şeyim. Şeyim. Arkadaşlar o yıldız da benim savaşçı yardımcım. Bana yardım eder. Her zaman. Hey. Hey ahbap. Dur orada ahbap. Dur orada ahbapcığım. Dur dur. Sakin ahbap. Arkadaşlar sakin durmuyor. Sakin sakin dur. Hop lazer fırlatmak yok. Hop hop hop. Arkadaşlar vallahi lazer fırlatıyor. Hop hop. Lazer fırlatmak yok. Arkadaşlar bu en efsane sopa. Yani bakın bu ne bir sopa arkadaşlar. Bu sopa direkt öldürüyor. Çünkü efsane sopa. Aa, gelme. Gelme. Ya evladım dur dur. Evladım. Arkadaşlar bildiğiniz durmuyor ki. Bir kazansam. Aa, bekle bekle. Kardeş. Kardeş dur kardeş. Kardeşim. Ya kardeşim kimsin? Kim tanıyorsun kendini? Aa, arkadaşlar öldüm ya. Kardeş kardeş. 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 Ya kardeş. Kardeş dur hele. Bakın arkadaşlar. O kendimi kalkan yaparım. Gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Allah. Allah ekber, Allah ekber. Gitar al. Gitarla var oho. Arkadaşlar. Arkadaşlar gitarla vuruyorum. <laughs> Gitarla mı vuracağım yani ya? Gitarla mı? Gitar nedir? Gitar bilen var mı? Alo gitar. Gitar diye seslenirim. O arkadaşlar bu efsane bir sopa. Vay arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar güzel gidiyor muyum? Kötü mü gidiyorum? Fenerbahçe dur dur. Ya dur dur. Ya dur kardeş. Kaç dur kaç. Kardeşim. Kardeşim. Bak kardeşim. Dur hele dur. Arkadaşlar ölmüyor ki bu. Kaç dur. Ya kaç dur dur. Al al. Arkadaşlar vallahi çıldırmış ya. Bu Fenerbahçe'nin rolünü kim yapıyor? He he. Lan Fenerbahçe. Ne yani muzla mı kavga edeceğim şimdi? Arkadaşlar fena değil mi? Muzla kavga ediyorum. Lan ne öyle şimdi? Muzla mı kavga edeceğim? Küçücük buz, beceriksiz buz. Ne gözünüyor? Gel, gel, gel korkak. Allah! Arkadaşlar lazer fırlattı. La kaç. Hayır düştüm. Arkadaşlar bakın. Oh. Burada kalacağım ve öldüreceğim. Kimsiniz? Kaç. Kardeşlerim gelin gelin. Gelin toplantı yapmalıyız. Ya bu ne? Çiviyle mi kavga edeceğim arkadaşlar? Çiviyle kavga etmek zor değil mi? Kolum ancak bu kadar uzayabiliyor. Ne yapayım? Biraz fazla yakınlaşın ya. Ya ne yapıyorsun? Ya ateş fırlatacağım. Bu özelliği biliyorum. Gel gel kardeş. Kaç gel. Ya kaç kaç. Dur orada dur. Dur. Hop hop. Ne ya? Bu ne? Bu ne ya? Ya bu ne? Ne silahla mı yapacağım? Ne saklanmış olma. Hay kardeş. Kaç dur kaç. Kaç. Hop hop. Hop ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Allah! Hey gelme. Gelme. Bak gelme. Fena olur. Bak bak. Bak bak. Bak bak bak. Bak fena yapıyor.
Biliyor musun sen fena yapıyorsun. Hemen bak hemen. Hemen dalma, hemen dalma. Bak hemen dalma. Hemen dalma diyorum sana. Anlıyor musun? Anlıyor musun lan? Anlıyor musun lan? Anlıyor musun? Lan yapma. Lan kaç. Arkadaşlar sürekli durmuyor ya. Bu nasıl şey? Dur hadi yanına. Dur bak sinirimi bozma. Dur bak bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim? Kaç. Dur dur. Ya, nasıl geçeceğim?
Ne yapıyorsun lan?
Ya video çekiyorum git. Kaç. Kaç. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu saat çok saçma bence. Ya arkadaşlar ya. Ah gel bakalım. Ah dostum ah. Ah dostum ah. Ah dostum ah ah. Ya ah dostum ah. Ah bilmeliyim dostum ah ah. Ya baksana. Ana gelme gelme bak. Bak gelme diyorum. Gelme diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar beni ne yapacak? Git lan git. Gel. Nasıl silahla nasıl kavga edeyim? Silahla vuracağım mı? Apo arkadaşlar. Arkadaşlar bunları da öldüreyim. Video çekimini göstereceğim. Anneme tamam mı? Arkadaşlar arkadaşlar. Git lan buradan. Arkadaşlar. Çabuk. Allah! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gideceğim gideceğim. Git.
Beni koyma.
Gel gidin git. Allah. Allah ekber. Arkadaşlar düşüyorum. Gel lan buraya, gel lan buraya. Arkadaşlar ya git burada kalp. Arkadaşlar düşüyorum ya. Ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır. Ne haber, ne haber? Ben geçmek için buna ihtiyacım var. Hop hop. Hop arkadaşlar. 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 Kılıç. Kılıç. Kılıç en doğrusu.